Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda döşemelerimizin beton metrajını alacağız, çıkartacağız. Daha önce kolonla kirişlerin beton metrajını çıkartmıştık. Şimdi döşemelere geçtik. Bir nolu döşemeden başlayalım arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Biz daha önce kalıp metrajını ölçtüğümüzde biz ne dedik? Kalıp metrajında metrekare olarak alıyoruz değil mi? Temiz ölçümüz ne kadardı? 1.75'e 3.65'ti değil mi? Şimdi biz bunları çarpacağız. 3.65 çarpı 1.75. Ondan sonra bir de derinliği. Derinliğinden kastımız döşemenin kalınlığı. Döşemenin kalınlığı çarptığımızda biz beton metrajını bulmuş oluyoruz. Beton metrajını bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Dikkat edin, bütün döşemelerimizin kalınlığı 12 santim. Bakın 12 santim. Burada da 12, burada da 12. Şimdi şuraya gelelim arkadaşlar. Dikkat edin. Burada kolonlar diş vermiş. Değil mi? Biz daha önceki videomuzda da kalıp metrajını çıkarttığımızda da burada bu dişi çıkartmıştık. Burada da aynen sanki ilk başta bu şekilde temiz ölçü alarak beton metrajını çıkartacağız. Ondan sonra bu dişleri çıkartacağız. Bir nolu döşemeden başlayalım. Bir nolu döşeme beton metrajı. Sadece bir döşemeden bahsettiğim için buraya 1 yazıyorum. Şimdi enle boya gelelim. Şimdi bizim enimiz 1.75. Şuraya 1.75 yazıyoruz. Şuraya da 3.65. 3.65 değil mi? Bakın şuraya ne yazıyoruz arkadaşlar? Buraya gelelim. Döşeme kalınlığımız 12 santim ya. 12 santim. Yüksekliğe de 0.12 yazıyoruz. Şimdi bunu shift eşittir diyoruz. Şunu çarpı şu, çarpı şu, çarpı şu diyoruz arkadaşlar. Bakın 0.767 metreküp çıkıyor. Şimdi bunu metreküp olarak gösterelim. İsteğe vermiş.
Şunu şöyle yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu aşağı indiriyoruz. Birimimiz metreküptür arkadaşlar. Şimdi bir nolu döşeme beton metrajını hesapladık. Şimdi 2 nolu döşemeye gelelim. 2 nolu döşememiz burası arkadaşlar. Bakın 3.65 3.65'e 5.05. Tamam mı? Yani 505 santime 363 santim bir döşeme genişliğimiz vardır. Şimdi bunu buraya yazalım. Şunu buraya yazıyorum. İndiriyorum. 2 diyoruz buraya arkadaşlar. Bir döşemeden bahsettiğim için 1. Şurası 5.05. Tamam mı? Şurası kaçtı? 5.05, 3.63. 3.63. 3.63 müydü? 3.63. Şurası olduğu gibi indiriyoruz. Bakın. Bu da bu kadar çıkıyor arkadaşlar. Yani yaklaşık 2.2 metreküp çıkıyor. Şimdi şunu şuraya getiriyoruz. Şimdi 3 nolu döşemeye gelelim. 3 nolu döşeme. 3 nolu döşemeye de dikkat edersek 505'e 362 olarak geçmiş. Hemen yazalım buraya. Bir döşemeden bahsettiğim için burası 1. Şurası 505 olduğu için burayı direkt alıyorum arkadaşlar. Enimiz ne kadarmış? 3.62. Yani boyumuz 3.62. Döşeme kalınlığımız değişmediği için, yani yine 12 santim olduğu için arkadaşlar buraya 12, 0.12 yazıyorum. Ondan sonrası bu çıkıyor. Şimdi bunu aşağı indiriyorum. Buraya 4 yazıyoruz. Benzere 1 yazıyorum. Niye? Sadece 4 nolu döşemeden bahsettiğim için oraya 1 yazıyoruz. Şimdi 4 nolu döşemeye gelelim. 4 nolu döşeme arkadaşlar 1.75'e 3.65. Bakın temiz ölçü. Bunu zaten sonra minha olarak düşeceğiz. Niye? Çünkü kolon döşemelerimizin içinde bir diş yapmış. Daha önce dedik ya. Şimdi bakalım. Yanlış değilsem 35 santime, değil mi? Bakın 35 santime 5 santim bir diş yapmış. Onu çıkartacağız. Şurası da 5 santim değil mi? 35 santime 5 santim ne yapmış? 35'e 5 santim bir diş yapmış. Onu çıkartacağız sonra. Şimdi 4 nolu döşemeye baktığımızda enimiz ne oluyor buraya?
3.75. Şurası kaçmış? Boyumuz 3.65. 3.65. 3.65. Döşeme kalınlığımız değişmediği için bunu direkt aşağı indiriyorum. Bu da bu kadar çıkıyor. Şimdi 5 nolu döşemeye geçelim. 5 nolu döşeme. Bir döşemeden bahsettiğim için benzere 1 yazıyorum. Sonra geliyoruz. 5 nolu döşememiz burası arkadaşlar. Ne kadarmış bu da? Boyunla enimiz. Enimiz 305, boyumuz 3.65 metre. Yani 365'e 305 santim. Hemen yazalım. 305'e 305'e 3.65. Değil mi? 3.65'e 305. Döşeme kalınlığımız değişmediği için bunu direkt 0.12 alıyoruz. Şimdi bunu da aşağı indiriyoruz. Şuraya 6 yazıyoruz. 6 nolu döşemeye geçiyoruz. Benzere 1 yazıyorum çünkü sadece bir döşemeden bahsettiğim için buraya 1 yazıyorum. 6 nolu döşeme de burasıdır. Tamam mı? Burası da ne kadarmış? Bakın dikkat edin, bu da aynıdır. 305'e değil mi? 305'e 365. Şimdi bunları tutuyorum. Şu şekilde. Direkt aşağı indiriyorum. Bakın bu da bu şekilde çıktı. Yani bu kadar çıktı. 1.34 metreküp çıktı. Şimdi arkadaşlar bunları hesapladıktan sonra şunu ya da kalsın şu an bu. Şunları hesapladıktan sonra şimdi minhaları düşelim. Tamam mı? Ne diyelim buraya? D1 Tamam mı? Biz buraya D1, D2, D3, D4, D5 ve D6 döşeme minha yazalım. Tamam mı? Minha diyoruz. Buraya gelelim. Bakın dikkat edin. Bakın burada ne yapmış? Bir dişimiz vardır. Dedim ya 35 santime, bakın 35 santime 5 santim ne yapmış? Bir dişimiz vardır. Bakın arkadaşlar, ölçüm metre cinsinden verdiği için 0.05, 0.35 olarak gösterdi, tamam mı? Ölçülerimiz santim cinsinde ama buradan AutoCAD'den metre cinsinden ölçtük, ölçüyoruz. Yani o şekilde çıkıyor. Bakın burada bir tane kolonumuz diş yapmış. Burası 0 geçmiş. Bakın bir sıkıntımız yok. Tamam mı? Şimdi bir nolu döşemede bir tane var. Şurada bakın dikkat edin. 2 nolu döşemede 2 nolu döşemede bir burada var değil mi? Bir burada var. Bir de burada var değil mi? Bir de burada var. Şimdi şuraya geliyoruz. 3 nolu döşemede bir burada var. Dişimiz, bir de burada dişimiz var. Şimdi bunları minha olarak çıkartmamız lazım. Şimdi bakın bir nolu da bir tane çıktı. 2 nolu da 2 tane diş vardır. Eti 3 değil mi? Eti 3. Ondan sonra 3 nolu, yani 3 nolu döşemede 2 tane var. Bakın dikkat edin. Bir burada şey vardır, diş vardır. Bir de burada diş vardır değil mi? 2. Ondan sonra burada 1 vardı. Değil mi? Burada 1. Burada 2, 3, 3, 2 daha 5. Bir tane burada var 6 dişimiz. Bir tane burada var 7. Tamam mı? 7. Bir de bir tane burada var 8. Yani ben benzere 8 yazacağım arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi buraya gelelim. Enimiz ne kadardı? 35 santim dedik değil mi? Diş. Değil mi? Bakın şurası 35 santimmiş. Şurası bakın dikkat edin. 35 santim. Şurası da 5 santim. Bunu çıkartmamız lazım. Niye çıkartıyoruz? Çünkü biz kolonların beton metrajını daha önce almıştık. Şuraya kadar almıştık. Aldığımızdan dolayı bunu buradan çıkartmamız lazım. Şimdi buraya geliyoruz. 0.35 dedik. Değil mi? Burası 0.05 dedik. Burası döşeme kalınlığımız kadar dedik çıkartacağız. Bu kadar çıkartacağız arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bunu da yaptıktan sonra döşemelerimizin toplam beton metrajını hesaplayalım. Tamam mı? Şimdi bir de şöyle bir şey var. Pardon, bunu buraya yazmayacaktık. Minha'ya yazacaktık şuraya. Tamam mı?
Şimdi biz 8, 0.35, 0.05, 0.12, 12 çarptığımızda minha olarak çıkmış olur arkadaşlar. Şimdi shift eşittir dedik. Bu çarpı bu çarpı bu çarpı bu. Ne kadar çıkıyor? Şimdi bunun pardon arkadaşlar, geri gelelim. Bu kadar çıkıyor arkadaşlar. Biz şimdi döşemelerimizin toplam beton metrajını şimdi hesaplayalım. Şimdi şunu ilk başta şuraya toplayalım. Şöyle. Şimdi shift eşittir diyoruz. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar bundan şunu çıkartsak bakın ne kadar çıkıyormuş. 8 nokta, şöyle biraz böyle açayım. 8.582 metreküp çıkıyormuş arkadaşlar. Yani bunu böyle şey yapalım. Şunu da şu şekilde yapalım. Döşeme beton metrajımız da bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Toplam bizim 6 tane döşememiz vardı. Bunların toplam beton metrajı 8.58 metreküp olarak çıkıyor arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer aklınızda bir soru işareti falan varsa bunu yorum kısmına yazın. Elimden geldiğince erken cevap vermeye çalışacağım. Kalın sağlıcakla.